Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Saber Simulator oynuyoruz. Ama gördüğünüz gibi ben bayağı kasılmış haldeyim. Ben bu Saber Simulator'ı 1,5 gündür oynuyorum. Ve bayağı bir geliştim. Ama videomuzun konusu bu değil. Videomuzun konusu 3200 taçla pet açılımı. Bir de bir şey fark ettim. Bu oyunun yapımcısı çok kazıkçıymış. Bak, store'a bakıyorum. Taçlarda 80.000 taçı 5000 Robux'a satıyor. Lan ben sana 80.000 taş falan zaten ben sana öyle versem bu 3 milyon tacın bu oradan 80.000 taş, 80.000 taş, bunların hepsini versem o Robux'ları vereceğim mi? Ben bir tane 9600'lük kendi başıma şeyi buradaki büyük devi kestim. Bu kadar şey ettim ya. Bence sizin Robux'unuz varsa size tavsiye etmiyorum. Robux'la bir şey almayın. Bayağı bir kazık bu. Bunu fark ettim. Evet arkadaşlar. Şimdi de videomuzun görüntüsü öyle. Şeyimize başlayabiliriz. Evet, şimdi yumurtalar nerede onu bulmamız lazım. Evet, işte buradalar. En iyi yumurtadan açacağım hep. Bu arada benim üstümdeki 3 tane de en iyi yumurtadan. Şimdi en iyi yumurtadan bayağı bir kutu açılımı yapacağız. Kutu diyorum ya, Brawl Stars kafam kalmış. Pet açılımı. Bir tane açalım. Ne çıktı? Yeni bir şey çıkacak mı? Ninja çıktı. En dandiği. Tamam, bir tane daha aç. Bende de bu da var. Bende. Ninja yine. Bir tane daha aç. Yine ninja. Bir tane daha aç. Yine koyun. Bak, ördek çıktı. Yeni bir şey çıktı. Ama ördeği takmayacağım. Çünkü diğerlerinden iyi değil. Yine ninja çıktı ama iyi olan bunları satabiliyoruz. Bu kuştan çıktı yine. Bu bende 2 tane var.
Gene ninja. Bir tane daha aç. Yine ninja. Yine ninja. Bir tane daha aç. Gene ninja. 3 tane açabiliyor muyuz? Oha, 549 Robux ne abi? Ha, auto yap. Ha, o da Robux. Vallahi bu Roblox'ta tüm oyunlar artık Robux için yapılıyor. Onun dışında bir sebep için yapanlar da var ama yani normal oyun yapmak için de yapanlar var ama çoğu kişi Robux kazanmak için yapıyor oyunu. Bu zaten Roblox'ta artık herkes birbirlerinin oyunlarını kopyalıyor. Ama kopyalı oyunlar bile çok kazanıyor. Anlamadım ben. Ya bu ne abi? Bu ne ya? Bu ne? Bir şey çıkmıyor. Hadi bir tane daha. Yine ninja. Kaç tane yardımcım oldu lan? 60 tane oldu ama açabilirim daha. Bak. Bak taçları çok fazlaya satıyorsun. Bir de düzgün bir şey çıkarttırmıyorsun ha. Ama senin kadar kazıkçı oyun görmedim. Yine Royal Red çıktı. Ya bende onda var. Benden var onda. Ben farklı bir şey mesela %6'lığı çıkart. Ya ördek istemiyorum. Bak %3'lük çıktı, %6'lık çıkmıyor ya. Bu arada arkadaşlar dondurma yiyorum. Bir şey demiyorum. Ya ördek tamam anladım ya. Vallahi sinir oldum ben. Ya ördek istemiyorum artık abi. Lütfen düzgün bir şey çık ya. Oyun çıktı, en azından farklı bir şey.
Arkadaşlar o zaman ben bunu durdurayım. Bundan sonra farklı bir şey çıkınca görüşürüz. Arkadaşlar bak ben %6'lığı da istedim. Ne çıktı abi? %6'lığı istedim. %1.79'luk çıktı abi. Neyse ben yine farklı bir şey çıkınca yine durduracağım. Arkadaşlar böyle bak 3 tane açtım. Üçüncü de bu istediğim Tiger'da çıktı. Tamam. Bundan sonrasını siz de görün istiyorum. Evet, bizim vazgeçilmezimiz ördek, koyun. Bak ninja vermeyi bıraktı ha. Ha, ninja vermeyi bıraktı dedim, ninja geldi. Hadi. Aslında çıkmasa da olur çünkü iki tane yeni şey geldi ve bunlar sağlam şeyler. Arkadaşlar ben yine bir şey çıkınca geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi sonuncu 50 binlik petimizi açıyoruz. Ve ondan da ninja çıkıyor. Teşekkürler arkadaşlar. Yardımcılarım da 106 tane şey oldu. Bak şu kırmızılardan, bak ördeklerden de çok çıkmış. Ninjalar zaten konuşmaya gerek yok. Ninjalardan zaten <laughs> bir sürü, neredeyse hepsi ninja. Şu ben öncelikle petlerimi çıkaracağım. Ben hangilerini kullanıyordum? Yukarıdakiler. Evet. Ondan sonra kullanmadıklarımı bir de ondan sonra da kullanmadıklarımı şey yapacağım arkadaşlar. Kullanmadıklarımı da satacağım. Evet, şimdi bu buydu. Bir de Tiger. Onu yapacaktık. Tiger sen de kullan bakayım.
Lan. Lan ördeği kim yaptı lan? Arkadaşlar bu arada çalışma var. Birazcık kusura bakmayın yani. Birazcık lan yine buna bastım. Arkadaşlar evet biraz çalışma var. Ona da kusura bakmayın. Yani o yüzden zaten ben bunları sileyim. Ondan sonra görüşürüz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ve yine matkapısı olursa çok özür dilerim ve oluyor. Gördüğünüz gibi ben bu oyunda baya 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 geliştim. Yani Titan'dayım. En başta başladığımda Titan adamlar bana tek atıyordu. Artık kendim Titan'ım. Ama bak böyle noob skin'i falan onlara bakmayın abi. Noob skin'i falan olsa da pro olabilir. Çünkü adamlar kasabilir. Benim gibi ya. Ben de çok kasıyorum. Ama bak burada Santa var. O da bayağı kasmış. Bak ben şu an Titan'ım, benden sonra Phantom, yani 29 bilmediğim kadar para sayı. Ve öncelikle ben bunun için ben şöyle yapıyorum. Tüm her şeyi kılıca yatırıyorum abi. Benim işim bu. Her şeyi kılıca yatırıyorum ben. Çünkü kılıca yatırırsan kolay bir şekilde kasılabiliyorsun. Ama tabii böyle her şeyi kılıca yatırdığında böyle de çok kolay. Böyle hepsi dolarsa da yine de on yerleri de almayı unutma. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Tam tamına 3200 tane 3200 tane, yanlış söyledim ya. Beni de öldürdüler. 3 milyon 200 bin tane taçla pet açılımı yaptık. Evet, bu videoda bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. Bay bay.